Şimdi de biraz böyle Sera Gölü manzarasında yürüyüşe çıkalım. Herkese selamlar. Bugün Trabzon Sera Gölü'ndeyiz. Trabzon'un yaklaşık üç beş kilometre yukarısında Derecik kısmında bulunan doğal tabiat alanı burası. Mesire alanı da diyebiliriz. Şimdi size buradaki manzarayı göstereyim. Sera Gölü'müz böyle. Hemen karşı tarafta yemek yerleri var. Daha önceki videolarımı izleyenler aslında burayı bilir. Çünkü daha önce buraya bisikletle falan gelmiştim. Hatta şu karşı tarafa geçmiştim. Oradan da resim çekmiştim, video çekmiştim. Sera Gölü'nün manzarası bu. Tamamen doğayla iç içe. Evet, Çelebi de karşıda. Karavanımızın ismi bu arada Çelebi oldu. Bilginiz olsun. Çelebi koyduk ismini. Evliya Çelebi'den esinlendim. Şimdi sizi böyle göl manzarasıyla baş başa bırakıyorum. Sera Gölü'nün içinde böyle küçük küçük kayıklar var. Hatta bu kayıklara binerek gölün içinde gezebiliyorsunuz. Yemek yerleri var, restoranlar var söylediğim gibi. Zaten bakın şu an aşağıki kısımda geziyorlar. Yazın burada bildiğiniz Arap turizmi burada acayip şekilde yoğun oluyor. Araplar Trabzon'u zaten işgal etmiş vaziyette. Özellikle Araplar.
Birazdan fırsat bulursak hemen karşı tarafta zaten yürüyüş yeri var. Şu karşı kısımda. Oraya doğru da geçeriz. Oranın da manzarasını görürsünüz. Şimdi de aracın içinden manzarama bakar mısınız?
Dağ manzaralı.
Şimdi de biraz böyle Sera Gölü manzarasında yürüyüşe çıkalım. Birkaç dakika bir tur atalım. Hava zaten biraz bozabilir. Yağışlı aldı bugün Trabzon'u. Şöyle size de hem gölün manzarasını göstermiş olurum. En son ne zaman gelmiştik Ömer?
Bayağı oldu abi ya. Yani dört beş aya geçti herhalde değil mi?
Yani geçmiştir.
Çünkü hava bisiklet sürüyorduk. Yaz, yaz bitimine doğru. Geçen yaz bitimine doğru.
Boztepe seyir terasına çıktı mı?
Yok.
Ne güzel oldu oralar. Yürüyüş yolları yaptılar, o şey asma köprü gibi yaptılar abi. Hem teras, cam teras küçük ama e, yürüyüş yolları yaptılar ona bir ah, ahşaptan. Aynı senin gibi tahta şeyde köprüye, asma köprüye.
Hı?
Oturma yerleri böyle çardaklar var, gidip kafede oturup şey var, orada kafeleri var. Oturup orada bir şeyler yiyebilirsin manzaraya karşı. Bir yere gidelim seninle, çıkalım oraya.
Gideriz.